Herkese selamlar arkadaşlar. Afrika seyahatimin 3. gününde çok tehlikeli bir kene türü olan ve kan emici özelliğiyle bilinen Afrika kenesine denk geldim.
You don't know? Very bad.
Oo. Lan nereye gitti o? Aha, ayağımın içine girdi. Bak. Bakın burada. Ha, ayağımın içinde ne geziyor? Çıksa zarar vermeden yollamak istiyorum. Yoluna çık, zıplayabiliyor bu arada. Acayip zıplıyorlar. Oğlum git hadi artık, yukarı çıkma ya. Hadi. Bir yerime zıplar sokar diye şey yapıyorum arkadaşlar. Oğlum bulamadım ya. Nereye gitti o? Neyse, giymeyeceğim bunu. Ha, buldum seni. Buldum seni. Kaybetmiştim ama gel bak.